Beyond Borders, sınırları aşıyoruz. Sanma ver.
Ben Karin Bal. dokuz aydır Agos Gazetesi'nde çalışıyorum. Hrant Dink Vakfı'nın Türkiye-Ermenistan Fonu ile birlikte Temmuz ayında Ermenistan'a seyahat ettim. Yani genel olarak söyledikleri akıllarında kalan çok hatıra yoktu aslında. Ee, hani bazı Türkçe cümleler, deyimler, işte şarkılar vardı. Daha çok dedelerinden duydukları böyle bazı deyimler vardı. Ee, iki kişi sadece hani daha net bir şekilde anlatabildi bana. Böyle anılar, hatıralar. Ama Türkçe'ye bakış şeylerini söylersem hani benim Ermenice konuşmam mesela çok hoşlarına gitti ve aslında beklemiyorlardı. Hani nasıl Ermenice biliyorsun diye çok şaşırdılar. Bir de Ermenicemi beğendiler birazcık. İşte e, öyle biraz şaşırdılar. Öyle olunca tabii sohbet daha hoş gitti. Yani Ermenice bildiğimi görünce daha çok şey paylaştılar benimle. İşte farklı şeyler anlattılar. İşte dedelerinin nasıl göç ettiğini, hangi yolları izlediğini, e, ne zorluklar yaşadığını, işte daha önceden ailelerinin kaç kişi olduğunu ve Sivas'a nasıl vardıklarını, ama Sivas'tan Ermenistan'a nasıl vardıklarını ayrıntılarıyla anlattılar. Yani en net bildikleri şey zaten oydu. Onun dışında Sivas'taki yaşama dair çok fazla şey hatırlamıyorlardı. E, hatta konuştuklarımdan bir tanesinin dedesi Getronagan Lisesi mezunuymuş. E, bir kere İstanbul'a gelmiş. E, Getronagan'da arşivden işte dedesinin e, kayıtlarını bulmaya çalışmış. İşte Silva Kuyumcuyan da kendisine yardımcı olmuş. Onu anlattı. İşte o kayıt belgesini gördüğünde nasıl mutluluk işte hissettiğini falan söyledi. Türkiye-Ermenistan Seyahat Fonu'yla sınırları aşıyoruz. Sahmanlerits ver.